Yeni videoya hoş geldiniz. Bakın saçıma ne yaptım. Dün bir heves kuaföre gittim. Aslında bu değildi benim istediğim. Hep öyle olur ya zaten, başka renkle çıkarsın kuaförden. Gri. Bildiğiniz gıpgri istiyordum. Bakın şuralarda var, görüyor musunuz? Bu griden istiyordum ama olmadı. Ben de saçıma bir şey olmasından çok korktuğum için tekrar şey yapmadım. İki gün sonra yeniden gideceğiz. Dedi ki bir dedi mor şampuan al dedi. Mor şampuanla yıka güzelce saçını dedi. Ondan sonra gel tekrar üstten boyayalım dedi. Tamam dedim. Ya bazı yerlerde griler var. Bakın görüyor musunuz? Bazı yerler istediğim gibi gri olmuş ama bazı yerlerde sarılar, turuncular var. Zaten ben en son saçımı on beş yıl önce falan boyatmıştım. O da liseyi yeni bitirdiğim zaman bir heveslenip karamele boyatmıştım. Normalde saç rengini değiştirmekten pek yana değilimdir. Hatta şuralarda beyazlarım falan çıkıyor. Dedi ki dibini de boyayayım dedi. Yok dedim, dibine karışma, ben beyazlarımı seviyorum dedim. Yani olduğu gibi kullanmayı seviyorum. Ama bir anda ne oldu bilmiyorum. Böyle bir hevese geldim. Boyatayım dedim ve gri istedim ama bu oldu. Yani bu renk normalde bana deseler ki bu renge boyayacağız saçın, saçını bu renge boyayacağız deseler de derim ki yani o renk, a bakın gözüküyor aralarda şöyle griler. O renk asla saçım olmaz falan derim. Ama çok kötü durmadı. Korktuğum kadar kötü durmadı. Bir de tekrar dediğim gibi griye çevirmeye çalışacağımız için çok mutsuz değilim. Şimdi şey yapacağız. Sezin teyzeme gideceğiz. Baran sabahtan beri kalkmış, teyzem trileçe yapsın, teyzem trileçe yapsın diye şey yapıyor. Aradı zaten teyzesini müsait misin diye. Şimdi Sezin teyzeme gideceğiz. Ondan sonra bir gratis'e gitmemiz gerekiyor. Gratis'e neden gideceğiz? Ee, dedim ya mor şampuan al saçını bir onunla yıka dedi diye. Zaten evde de şampuan bitmişti. Bir mor şampuan alıp yıkayacağım. Bakın görüyor musun? Şurası tamam bak. Şurası olmuş, gri olmuş. Neyse yapar ya, yapar. Ben zaten başka kuaföre gidemiyorum. Ee, kaç yaşındayım? Yani yirmi yaşından ve on üç senedir falan ben Murat'a gidiyorum. Çünkü başkasına saçımı elletemiyorum. Bir de huysuzum, orasını öyle yaptım, burasını böyle yaptım diye beni bir tek o çektiği için bak griler gözüküyor konuştukça. Bir tek ona gidebiliyorum yani. Şeyim de yok hani kimisi şey yapar ya gittim de yapamadı falan filan diye. Benim saçımın olabileceği en fazla şey buydu. En güzelini yaptı bence. Ama daha da gri yapar inşallah diye düşünüyorum. Neyse gratis'e gideceğiz. Mor şampuan alacağız. Diş fırçamı az önce yere düşürdüm. Diş fırçası alacağız. Ondan sonra şey, ben uzun süredir saç kremi kullanmayı bıraktım. Bu mavi sular var ya, onunla tarıyorum saçımı. Getirmemişim. Onu alacağız. Şöyle bir gratis alışverişi yapacağız. Bir de e, kardeşim, annem ve teyzemler bize yemeğe gelecek. Onun için yemek yapacağım. Menüm de hazır. Hindi, hindi boyun, hindi but. Ee, bademli, kuş üzümlü güzel bir iç pilav yapacağım yanına. Bir içli köfte yapacağım. Aslında uyumlu değil ama uyumlu olması da önemli değil. İçli köfteyi seviyoruz ve ben Antalya'da yapmadığım için, daha doğrusu biz bulgur yemediğimiz için yapmıyorum. Ama Baran çok seviyor. Onun için buraya gelmişken herkes bir aradayken onu da yapayım dedim. Bir de hindi suyuna yayla çorbası yapacağım.
Belki bir de pırasa yaparım. Zeytinyağlı olsun diye. Kalabalığız nasılsa güzel olur. Kalabalık bir sofra olur. Onun için alışverişe gitmemiz gerekiyor. Ama bugün gidebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü Serkan evde değil. Biz bir teyzeme gidelim. Ondan sonra çıkınca gratis'e gideriz. Öyle bir gün planladım. Bakalım ne olacak. Umarım saçım da çok kötü demezsiniz. O kadar kötü değil. Az kötü diyebilirsiniz. <laughs> Çok kötü demeyin. Şimdi biz çıkacağız. E, trileçe alıp gideceğiz. Teyzem bu kadar uğraşmasın onunla. Trileçemizi alıp teyzemize gideceğiz. Bakın teyzeme geldik. Ojelerini deniyorum. Yani ben bir yere gittiğim zaman böyle bana oje verseniz ben böyle saatlerce çocuk oyalar gibi otururum.
Sihirli oje.
Sihirli oje, evet anneciğim. Baksanıza şu renklerin güzelliğine ya. Şu zaten bunu yazın sürmüştüm. Bu çok güzeldi. Bundan bulamadım teyze ben ya. Yani gittiğimde yoktu. Böyle. Ama Watsons mı?
Çek.
Ben gratis'e baktım. Neyse ben hep gratis'e gidiyorum. Bu da Flormar'ın çok güzel. Şimdi hepsini tek tek deneyeyim. En sonunda ne süreceğime karar vereceğim.
Ojesi. Aa, bunun bir tane daha ojesi var bak.
Ama bitmiş. Evet anneciğim. Önceden teyze bundan on iki on üç yıl önce falan herhalde değil mi? Hep şeye gidiyorduk biz.
Anne bir ojeyi de çıkartsana.
Watsons'a gidiyorduk. Gratis yoktu. Ya da gratis vardıysa bile burada yoktu. Anneciğim teyzenden yardım alır mısın?
Dur dur.
İki laf ediyor. Biz hep Watsons'a gidiyorduk.
Dur bir dakika.
Hep yani sürekli sürekli her şeyimizi oradan alıyorduk ve böyle çılgınlar gibi, hele bir de Başak var. O geldiği zaman biz sürekli Watsons'taydık. Ama sonra ne olduysa Gratis'ten sonra bile ben uzunca bir süre Watsons'a gittim.
Bir tane daha çıktı.
Onun ürünlerini çok beğeniyordum falan. Ama bir şekilde gratis allem etti, kallem etti, yüzde elli indirim, yüzde seksen indirim diye diye gratis bataklığına düştüm.
Ama hadi yapayım.
Yani şu anda Watsons'a kolay kolay gitmiyorum. Sürekli gratisteyim. Baran oje sürmenin peşinde de onun için konuşturmuyor gene beni. Bakın Baran teyzesinin eşyalarının tozunu alıyor. Aferin oma, bütün ojelerin tek tek tozunu alacak. Şimdi güzelce yerleştireceğiz. Baran'a gene iş çıktı.
Bana zaten hep iş çıkıyor.
Ama sen de bize yardım etmeyi seviyorsun. Bizle birlikte bir şey yapmayı seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi hepsini temizleyip güzelce yerleştireceğiz. Sonra güzel bir oje seçip süreceğiz değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Ay, bir anda çok sallandım. Teyzemden çıktık, şimdi gratis'e gidiyoruz. Dedim ki bir mor şampuan alacağım. Diş fırçam bugün sabah yere düştü. Normalde yeni diş fırçam ama diş fırçası alacağım. Evde normal şampuan kalmış. Onları kalmamış. Onları alacağım. Bir de dediğim gibi yemek için alışverişe gitmeyi düşünüyorum, planlıyorum ama biraz da Baran'ın durumuna bağlı. Ama öncelikle bir gratis'e gidelim. O almamız gerekenleri bir alalım. Ondan sonra bakalım ne yapacağımızı. Baran uyuyorken hemen aldıklarımı göstereyim dedim. Gratis çok kalabalıktı. Onun için video çekemedim. Bir de hızlıca aldım çıktım. Klasik kasa arkası altı liraya düşüyordu. Belki de on altı lira, bilmiyorum. Bir önemi yok, lazım da aldım. Bu sefer bunu aldım. Burada şampuanım var zannediyordum. Yokmuş normal şampuanım. Onun için bunu aldım. Bu küçüktü. Diğeri elli liraydı. Bu otuz lira. Normalde diğerini yirmi beş liraya alıyorum gratis indiriminde. Ama şu anda indirim olmadığı için bunu alayım dedim. İdare eder.
Splat'ın bu sefer bunu aldım. Ben Splat'ın birçok macunu kullandım. Ee, son kullandığım florürü de bu florürsüz. Söyleyebildim mi? Bu sefer de bunu deneyeyim dedim. Diğer bütün kullandıklarımdan memnunum ama işte her zaman farklı bir şey alma tutkusu var bende. Onun için bunu aldım. Başka ne aldım? Ah, bu şampuanı aldım. Orada kız dedi ki bu gri saçlar için çok çok iyi dedi. Normal fiyatı altmış lira falandı. Ee, on lira üzeri alışverişe on sekiz liraya düşüyordu. Bunu da aldım. on sekiz lirayı bence. Bir de gri saçlar için özellikle yazıyor, gri saçlar için. Yarın ya öbür gün gideceğim işte Murat'a. Saçlarımı bununla bir yıkayacağım. Gideceğim tekrar boyayacak. Ben çok kötü olmamış zaten. Aa, Splat'ın şeyini almışım, fırçasını. Bunu bilerek almadım. Onunmuş işte. Tek bir bu fırça vardı. on sekiz lira mıydı neydi? Onun için bunu aldım yani. Bilerek markasına bakıp almadım. Aa, bak bunu da almışım. Bu da şey, kıvır kıvır. Ya bir çekti. Reklam işte böyle bir şey. Normalde ben Elidor'un yedi yirmi dördünü ya da saç köpüğü kullanıyorum ama bu Hobby Bukle jöle. Jöleymiş bir de bak. Jöle olduğunu bile farkında değilim. Krem falan kıvır kıvır yazıyordu ve on liraydı. Onun için aldım. Çünkü on lira olan bir şeyi neden almayayım ki? Son olarak bu. Bu klasik zaten. Ben de uzun zamandır saçıma krem sür-, kullanmıyorum. Saçımı taramak için bundan şey yapıyorum. Ama e, normalde o kuaför markaları var ya, kuaf falan, onlardan kullanıyordum. Bu da kasa arkası üründü. İndirime girmişti. on beş liraydı. Deneyeyim dedim. Ne kaybederiz ki dedim. Onu da deneyeyim dedim. Onu da aldım. İşte gratisten aldıklarım bu kadar. Şimdi e, bir fileye gidiyoruz. Gene file videosu, evet. Ama uzun uzun gezer miyim eder miyim bilmiyorum. Baran uyuyor. Bir basmati pirinç alacağım ben diyordum ya, hep Suriyelilerde basmati ucuz ucuz ucuz. Ağzını açan yirmi beş lira diyor. File de on yedi lira hala. Ki biz buradan gitmeden önce on iki liraya falan almıştık. Nasıl o hale geldi bilmiyorum. Fileye gideceğiz. Hindi boynu alacağız. Ama bir de şöyle bir durum var. Çok kalabalık olacağımız için dört beş kilo falan hindi almam lazım. Ya da komple hindi mi alsam bilemiyorum. Ama pirinç de almam lazım. Abi bir sürü şey almam lazım. Belki de gezeriz, bilmiyorum. Ya Baran durumuna bağlı. Baran şu anda uyuyor ya. Hani ona bağlıyız. Onun için ne desem belli olmaz. Gidiyoruz bakalım. Markete gittik ama şöyle bir durum var. Şimdi Baran arabada uyuduğu için Serkan ilk başta tek başına fileye gitti. Geldi. Burama bir şey dökülmüş. Yeni fark ettim. Neyse. İdare edin, görmeyin, gözünüzü kapatın. Gitti geldi. Ondan sonra hindinin kilosu fazla geldi. Tavukçuya gittik. Tavukçudan kıyma aldık. Tekrar fileye gittik. Gene bütün marketle bir oraya bir oraya bir oraya gittik yani. Ama çekemedim çünkü Baran arabada uyuduğu için işte Serkan iniyordu, ben iniyordum. Hızlı hızlı şey yapıyorduk falan. Ama aldıklarımı bir göstereyim. O şampuanı aldım. Gratisten aldıklarımı gösterdim ama kocam bey bu şampuanı istedi. Kendi sırma saçları için en uygun olan şampuan bu herhalde. Sorgulamadım. Hindi but.
Ay.
Arkada selamlaşma merasimi var.
Ha.
Hindi but.
Ne ya, biliyorum.
Acım şu kıyafetlerini de odana götür. Ve bir daha hindi but.
Var al.
Üç tane, toplam altı tane adet olarak içinde altı tane var.
Oğlum.
iki kiloya denk geliyor. Ondan sonra Türk kahvesi, bakın geldim kaç gün oldu ama bitti kahvem. Yine kahve aldım. Burada biraz daha çok içiyorum sanki kahveyi. Ve Serkan'la aldıkları cips. Bu, bunlar oğluna aldıkları tabii ki.
Efendim.
Ve fındık almış. Bunu da kendi almıştır. Ben pek bir şey yemiyorum. Canım istemiyor. Fileden aldıklarımıza devam ediyorum. Ay bugün ben de çok poşet çıkardım galiba. İki tane böyle iki tabak hindi boyun. otuz bir on iki. otuz bir on iki diyor. otuz bir on ikiymiş. Bunların tarihine bakmadım ya. Neyse. Boyunlar. Ondan sonra fileden mısır almış. Aslında aldığımız bu değildi de tek gittiği için karıştırdım muhtemelen.
otuz bir on iki miymiş?
dört, dört, dört pakette basmati pirinç almış.
Ama son gün zaten otuz. Bir şey olur mu?
Yok olmaz ya, ne olacak. O buzluğa koyacağım zaten şimdi. dört pakette basmati pirinç almış. Kalanı da zaten götürürüz Antalya'ya. Dediğim gibi ben Suriyelilerden alacağım diyordum ama Suriyeliler de maşallah ağzını açan yirmi beş lira diyor. File de hala on yedi lira arkadaşlar. Alabilirsiniz. Sonra bir adet çamaşır suyu, banyoya yıkayacağım. Kadın gelip evi şey yapmıştı ama banyoya yetişememiş. Banyom kalmıştı. Bu muydu bizim aldığımız? Sanırım buydu. Antalya'da en son aldım. Çok beğendim. Hemen burada da aldım. Sonra bir de tavukçuya gittik. Tavukçudan aldıklarımızı göstereyim. Şöyle bir kıyma içli köfte yapacağım diye orta yağlı bir kıyma aldım. Ve bir paket daha boy. Anca fazlası da yeter bunlar. Kalır da. Boyun kalırsa bir kuzenim var burada, ona götürmek istiyorum. Çünkü çok söz verdim ona yapacağım yapacağım diye. Bir türlü kısmet olmadı. Ya ben Antalya'ya gittim ya boyun bulamadım, denk gelemedim falan filan derken bir bir şey yemek isteyip yemediği zaman da ben üzülüyorum biliyorsunuz. Onun için eğer kalırsa ona götüreceğim. Kalmazsa da bu kadar vardı markette zaten. Onun için o kadar iki tane fileden bir tane tavukçudan aldık. Kalmazsa da gitmeden yapmayı düşünüyorum. Ona bir şekilde onu yapacağım yani. Onu yedirmeden gitmeyeceğim. Bir de emziriyor, sütümü tükesitir. Onu şey yapacağım. Telefon çalıyor galiba. Bir şey söyleyecektim ama unuttum. Saçım bekliyoruz işte perşembe günü. Şu bakınca çok garip durmuyor ama yine ne bileyim ya. Böyle dip boyası gelmiş sarışın misali. Bir değişik duruyor. Bir perşembe günü olsun bakalım bu şampuan işe yarayacak mı? Şampuan işe yaramazsa da zaten üstünden tekrardan geçecek. Bakalım perşembe olsun. Bugünlük de bizden bu kadar. Belki çok istediğiniz gibi uzun bir video olmamıştı ama çok şeyim yoktu yani.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hı. Banyo temizleyeceğim zaten bu akşam. Başka bir şey yapmayacağım. Yarın da yemekleri yaparız. Tekrardan söylüyorum. Hindi, pilav, pilav iç. Perde pilav da yapabilirim. Şu anda çok kolay geldi çünkü bir şey değil yani. Sadece hindiyi fırınlayacağım. İşte köfte yapacağım. Yanına da bademli kuş üzümlü bir pilav yapacağım. Onu perde pilav halinde yapabilirim. Yani.
Sen bilirsin.
Neden o kadar basit bir şey yapayım ki ayda yılda bir bana yemeğe geliyor. Ay şunu bir makine yapayım. Şu çok gözüme battı. Çünkü her neyse bir yere sürtünmüşümdür demek ki. Bu arada geldim ya buraya. Burada kazaklarım falan vardı. Çok şükür farklı bir şeyler giyebiliyorum. <laughs> Neyse. Gene kısa video oldu falan diyorum ama durmadan da konuşuyorum. Bu arada bakın teyzem de ojelerimi değiştirdim. O da hastalık yani. Yapacak bir şey yok.
Bu ne hangi?
Ma mavi saksı mavi.
Mavi mi?
Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Yemeği birlikte yaparız diye düşünüyorum. Ha, ha ne söyleyeceğimi hatırladım. Buradayken şimdi Antalya'dayken biraz daha tam yalnızım ama video çekiyorum. Burada kalabalıktayız ama şöyle bir durum var. Bizimkilerden hiç kimse kamerada gözükmek istemiyor. Sevmiyorlar. Medyadan hoşlanmıyorlar. Onun için onlarla birlikteyken mesela her sabah kahvaltıya anneme çıkıyoruz ama orada video çekemiyorum. Çünkü sevmiyorlar, hoşlanmıyor. Zaten babam kanalım olduğunu bilmiyor da diğerleri zaten kameradan hoşlanmaz. Mesela teyzeme gidiyorum falan filan. Ama kimseyi göstermiyorum. Onun için daha böyle kısa oluyor videolarım. Sebebi o aslında. Neyse hepinizi çok öpüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.